Arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır, kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın derken arkadaşlar şimdi ikinci dokunulmazlığı kim kazandı? Haliyle kırmızı takım kazandı. Tebrik ediyoruz. Kaybeden mavi takım oldu ve mavi takım konseyinde bir kişinin potaya girmesi gerekiyordu. Şimdi ikinci potaya giren isim şöyle baktığımızda arkadaşlar, daha önce Sevgi tekrardan potaya girip ve çıkmıştı ve son zamanlarda iyice çirkefleşen bir Sevgi'yi gördük. Mavi takımdan Sevgi, kırmızı takımdan ise Asena arkadaşlar. Bunlar ikisi de aslında Survivor'dan bir an önce gitmeyi hak eden yarışmacılar. Ve arkadaşlar hemen size açıklıyorum. Şimdi ikinci potaya giren isim Sevgi oldu arkadaşlar. Şöyle 5 şeyi görüyoruz zaten. Arkadaşlar şimdi Sevgi ikinci potaya giren isim oldu. Ve haliyle şu anda artık düelloda olan kırmızı takımdan Asena, mavi takımdan Sevgi var. İkisi de iyi çirkefleşmiş insanlar ve ikisini de sevmiyorum açıkçası çirkefliğinden dolayı bence. Şimdi düelloda inşallah ikisi birbiriyle yarışır da ikisinden biri kim gidiyorsa gitsin diyorum. Arkadaşlar yorumları bekliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.